Harika bir haftaya başlamadık mı gerçekten? Güzel. Gerçekten saç konuşuyoruz. Tartışma minimumda. Oo, pozitiflik var. Harika.
Siz kaç yaşındasınız?
Niye yaşımı soruyor?
Perçemler gidince on altı on sekiz yaşında gibi görünmediniz mi sizce? Arkadaşlar bir şey soracağım. Perçemler kalkınca on altı yaşında gibi durmadı mı?
Kesinlikle katılıyorum.
Yüz kısmı, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani o yüzden yaşınızı merak ettim.
Evet, güzeller soyundan, gümüşleyen suyundanım ben.
<laughs> Süper.
<laughs> Onun için.
Size renkli böyle simli farlarımla istediğiniz bir renk var mı? Benden yoksa bana mı bırakıyorsunuz?
Ben size bırakayım aslında. İşte gözümün üstü şöyle mor olabilir. Ya pembemsi olabilir ya da aa, şunlar da güzelmiş.
Evet.
Normalde cildiniz, e, kızarıklıklarınız var. Cilt yapınızda. Hı hı, alerjik bir cildiniz var, evet.
Alerjik bir cildim vardır o yüzden.
O yüzden çok ince bir tabaka kullanacağım. Fondöteni. Hiç merak etmeyin.
Bir bakabilir miyim ben senin duşuna?
Şimdi şöyle e, kendi ten renginize göre kullanacağım.
Ama bu bana gitmiyor. Bu bana gitmez. Asla. Bak ben söyleyeyim bak. Bunda.
Bu size e, bu alt bir bazdır.
Üstten de vuracaksın bunun üstüne.
E, olması gereken pudra.
Üstünden pudra.
Hı hı.
Tamam. Ya çünkü.
Siz dik oturun.
Ha, ha.
Hı hı. Şu şekilde başınız hep böyle dursun.
Tamam.
Evet.
Vallahi sizden o kadar güzel elektrik aldım ki böyle çocuk olup böyle yanaklarınızı tutup tutup böyle hani sevesim geliyor gerçekten. Zaten bayağı kokoşsunuz. Geldiğinizdeki göz makyajınızın far rengi de güzeldi. Ama ben size geldiğinizden daha farklı bir şey uygulayacağım. Daha açık tonlarda kullanmak istiyorum ama gölgelendirme de yapacağım yine.
Sizin üstünüze parlak yapıyorum ama çok parlak yapmıyorum. Elbiseniz parlak olduğu için. Doğru mu? Eşim de buraya şey takmış. Çok güzel bir taş takmış size.
Fazla cıscıvıl olmayalım yani diyorsun ama bu da güzel olmadıysa eğer bunu şey yapabiliriz, alabilir.
Aynen yani ama birkaç böyle dokunuşla. Yo, çok hoş durmuş, ben çok beğendim. Çünkü saçınız siyah olduğu için topuzu sakladı. Göğe yaptığı topuzu. O yüzden daha iyi oldu bence.
Evet.
Ay sen beni öldüreceksin ya.
<laughs> Şimdi pudralama işlemine geçiyoruz.
Rahatlamadık ya da. Evet. Dişçiye benziyor ya. Ameliyathane, <laughs> kendimi ameliyathanede hissettim biliyor musun? Yemin ederim sanki her an bir yerimi kesecek gibi yani.
Yok hayır öyle düşünmeyin, Allah korusun.
Pudrayı bakayım rengine bakayım. Beyaz mı?
Pudra bu.
Tamam.
Hı hı. Dik oturalım şu şekilde. Evet.
Tamam.
Sizden tek ricam bu.
Tabii canım tabii.
Ne kadar dik oturursanız ben o kadar rahat çalışırım.
Tamam.